Hepinize merhaba. Bugün beraber Kingdom Dear Lands oynuyoruz ve bu kadar. Bu oyunu belki bilenleriniz vardır. Bu oyun böyle çok aslında herkes hitap etmeyecek gibi gözüküyor ama ben de öyle önyargıyla indirmiştim. Ama böyle oynayınca var ya, böyle bağımlılık yapıyor gibi bir şey yani, acayip zevkli. Şu an ben normalde oyunda bayağı ilerledim de en baştan başlıyorum video için. O kadar. Pardon, şey yapacağız. Şimdi bakın, bu adamı böyle dinar alarak iş yapacağız şimdi bak. Bunu inşaatçı olarak yetiştiriyoruz. Bu da okçu. O kadar. <laughs> Bu arada duvar çekelim. Oyuna ilk baş işte akşam olunca yaratıklar falan geliyor. Biz de onları durdurmaya çalışıyoruz ve durdururken de bir tane gemi var. O gemiyi inşa ediyoruz. Ve o gemiyi, evet, ben niye böyle takılı takılı konuşuyorum? O gemiyi inşa ettiğimiz zaman da yeni adaya geçiyoruz. Yani hedefimiz gemi inşa edip yeni adalara geçmek. Hedefimiz bu kadar. Ve işte bu haritada şu an başladığımız yerden azıcık ilerlerinde falan başka sandıklar var. Sandıklar içinde dinar falan çıkıyor. İşte para diyelim biz ona. Dinar demek biraz şey oluyor. Bu arada çok da tavşanlık bir yerde şey yaptık. Mesela avlandıklarında para bize veriyorlar. Çok güzel. Tamam. Acayip güzel bir yerde. Sen nereye gösteriyorsun bana? Nereye götürüyorsun beni? Al tamam, bu da ok, ok olsun. Çok güzel. Ben ilerideki sandıkları aramaya gideyim o zaman. Ha bak bak mesela şöyle. Ha. Sandıkları aramaya gidelim. Sandıkları bulalım. Gemi galiba diğer tarafta kalıyor. Ha, bu adam da bize her sabah olduğunda para veriyor. Böyle bir şeyler getiriyor falan. Onları okutuyor mu ne bir şey yapıyor işte. <laughs> Ha, ondan işte, ondan anladınız siz. O kadar. Yani bu videonun devamını getirmek isterim. Çünkü en son oynadığım oyunda kaybettiğim için en baştan başlıyorum zaten doğal olarak. Mesela burada ilk başta sizde bu olmaz herhalde, bilmiyorum. Yani bazı yerler sizde olmayabilir bu ilk başlayanlara göre, çünkü ilk haritanın bazı yerlerini açtım ben. O kadar. <laughs> Bakın şimdi bunları gönderelim. Ve ilk başladığınız zaman canavarlar normal iki taraftan da geliyorlar. Ama ilk başladığınız için daha kolaylık olsun diye tek taraftan geliyor canavarlar. Mesela sadece bu taraftan gelecek. Şu an bu portaldan geliyorlar. O yüzden hoştur, çok hoştur. O yüzden diğer tarafa gidebiliriz. Ve bunların işte ya üf, hiç konuşacak bir şey olmuyor. Video çekmese miydim acaba? Neyse olsun, dursun. Bu arada bu videodan önce başka oyunlara 10 kere denemiş olabilirim. Nasip de varsa yani. Of, konuşacak bir şey bul bak. Tek olunca konuşacak bir şey bulamıyorum. Mesela Craft videosu nasıldı? Biri vardı yanımda. Mis gibi konuştuk. Komik komik ilerledik. Burada tek başımayım. Evet, olmuyor. Geyik Bey gitmeyiniz efendim. Ayıp ediyorsunuz ya.
Ya bu arada her oyunun yeni mesela New Game dediği zaman mesela karakteriniz kadın da olabiliyor, erkek de olabiliyor falan. Video illaki birini çektiğini görmüşsünüzdür. Bak garanti kesin görmüşsünüzdür ya. Görmediyseniz ayıp etmişsiniz kardeşlerim. Bak bunlar mesela bir sürü tavşan falan avlamışlar, çok güzel. Şuraya bir okçu kulesi dikelim. Buraya ok koyalım bir sürü ki gelenlerimiz oksuz kalmasın. Şuraya bir çadır kuralım. Şu an sadece o taraftan gelecekler için bu tarafı çok güçlü bırakmama gerek yok. O tarafa yoğunlaşabiliriz. O yüzden şimdi sabah bekleyelim. Adamdan paraları alalım. Diğer tarafa gidelim. Gemiye falan. Direkt gemiye bayağı bir yükselteceğim zaten. Nereye koşuyorsunuz oğlum? Ha, bunlar oklarını aldılar. Oyun sesini açsam mı diye düşündüm böyle arkaya müzik eklemektense oyun sesini açmak falan ama oyun sesi çok fazla geliyor benim sesime göre. O yüzden vazgeçtim bu konuda. Şimdi hemen şey yapacağız. Gemiyi bulmamız lazım. Gemi, gemi, gemi. Gemi bey. Gemi nerede? Gemi yok oğlum. Gemi nerede? Ana gemi yok. Oha, bu gemiyi nereye koydunuz böyle hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Şu gemiyi şöyle düzeltelim. Sonra buna iki tane vere vere bir sürü, bunu bayağı dinar istediği için çok vakit alıyor. Diğer tarafları güçlendirmen gerekiyor çünkü savaşırken. O yüzden oyunun zorluğu burada yani. Bu kadar. Şimdi burada da başka bir şeyler var mı? Onlara bakmaya gidiyorum. Atım yoruldu. Aa bak mesela bak bu sizde olmayacak. Burada at değiştirebiliyorsunuz. Normalde ilk başta burada sizde at olmaz. Beyaz atı severim. O yüzden siyah at mı? Beyaz atı çok severim. Ama karakterim beyaz at, beyaz atı seçiyorum. Beyaz atı severim yani. Ve mesela atların hepsinin farklı özellikleri var. Mesela siyah daha hızlı ama bir tık daha yavaş yoruluyor. Beyaz daha yavaş ama çok uzun süre dayanıyor koşarken yorulmadan. Diğeri acayip hızlı. Bizim az önce kullandığımız kahverengi at çok hızlı ama çabuk yoruluyor gördüğünüz gibi az önce de. Mesela şu an diğer tarafa bakalım, iyice gideyim de. Aynen burada bir şey yok. Burası artık şey iskele. Burayı göstereyim size, manzara var. Bu kadar. Mesela atlarımız bakalım nereye kadar dayanacak. Koşuyorum şu an atla. Hadi bakalım. Senin adın ikinci Mr.AT, tamam mı? Çok yaratıcı isimler bulurum. Yani isim bulmakta üstüme yoktur. Hala yorulmadı. Gidiyoruz. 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 F bulmamızla gidiyoruz. Hala gidiyoruz oğlum, at yorulmuyor maşallah.
Reis bugün yorulacaksın inşallah ya. Bak burada çalışıyor bak. Şu an bütün paramı buna vereceğim. Çünkü diğer şu an ilk gece olduğu için çok fazla güçlü saldırmayacaklar. Al bütün param buna. Çabuk inşa et lan. Ve ilerledikçe bunun inşası daha fazla uzun sürüyor. Daha fazla dinar harcamanız gerekiyor. O kadar. <laughs> Çok fazla o kadar dedim. İşte gidelim köyümüze. Akşam oluyor zaten. O tarafa saldırı yaparlar. Merhaba. Kardeşim ha, gece oluyor diye hepsi şeye geri gidiyor da. Kardeşim avlanmadınız mı ya? Av yapmayanın mama yok arkadaşlar. Av yapmayanın mama yok. Yapmamışlar köpekler. Av yapmayanın mama yok. Av yaptınız mı? Helal helal, oh maşallah. Şu tavşanı vurun. Lan gece olunca tavşana vuramıyorsunuz mu? Vurun şu tavşanı. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ben orada şey yaptım. Burada bir tane var zaten. Bunu biri alır. Tamam. Bu arada yaratıklar mesela para verince geri geliyorlar. Yaratıklar para verince geri kaçıyorlar bu arada. Yani parayı alıp kaçıyorlar direkt mesela şey yapma. Aynen ondan. Şimdi aksiyon yapalım. Vurursunuz hadi. Şu an tamam hadi helal be. Ben diğer tarafa gidelim. Gitmeyelim. Dur, sabah oluyor. Şu adamdan parayı toplayalım. Bu adamı tekrar gönderelim. Burayı tamir edelim falan filan. O kadar. Hadi lan diye ses çıkmış olabilir. Bu aslında video amacım 10 dakikada tutmak. İnşallah başarabiliriz. Çünkü uzun olunca uzun oluyor. Bu kadar mantıklı bir insanım yani, görüyorsunuz. Tamam, burayı böyle yapalım. Zaten öbür taraftan asker geliyor. Şu gemiye para vermiyorum şu an. Dur, askerlerimiz oradan tavşan mavşan avlıyor. Onların paralarını alalım da öyle gidelim gemiye. Şimdi bu kadar az para için gitmeyelim. Helal. Helal. Helal be. Oradan vursan onu var ya, helal olsun sana. Hadi. İşte bu da bir başarıdır yani, ne diyeyim. Ya para vereceksin dur. Para vermeyeceksen durma kardeşim ya. Bu arada bu adamın yanındaki ağaçları falan yıktığınız zaman şu adamın gittiği bir yer var. Kulübe gibi. Ağaçları yıktığınız zaman orası da gidiyor ve bu adam geceleri gelmiyor. Ve bazen kafasına göre de geceleri gelmiyor artık bir anda. Ya o adam sizin para kaynağınız. O adamı kaybetmemeniz lazım. Ben hala neye göre gidip geldiğini hala çözemedim. Yani öyle. <laughs> Bu gece de o zaman dayanalım şöyle. Bu gecelik de dayanalım. Birini siyalım, birini siyalım, birini siyalım. Çok güzel. Tamam, şunları azıcık ileride tutalım ki tavşanları direkt daha rahat avlayabilsinler. Şu an şu bütün paramı bunlara harcayacağım.
Tamam bunlar da geldi. Evet, sen onu aldın. Tamam, senin işin yok değil mi? Sen işsizsin, gel sen de okçu ol. Tamam, mis gibi ya. Şimdi sana ekim alanı yapacağız. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Şu an arkadaşlar zaten hiçbir şey yapamayacağız. Ben akşam olacak kaydı devam ettireyim. Nasıl fikir? Çok güzel fikir. Bekleyin beni burada. Evet geldim, şu an gece oldu. Bunlar savaşacak inşallah. Acaba kaydı bir daha mı kapatsam? Neyse kalsın ya aman. Ya sabaha kadar bekle, sabaha kadar bir daha bekleriz diye şey etti, gittim de olmadı işte. Evet kardeşim, param yokmuş. Pis fakir. Fas fakir. Senin gibi fas fakir. Hadi ama arkadaşlar hadi ya. Bir sabah olmadı ya artık, geleni vurun geleni vurun işte, ne kadar zor olabilir ya. Hayır. Bu arada bu oyunun bence kötü tarafı, yani aslında kötü taraf değil ya. Bu oyun güzel güzel. Şey diyecektim. Biz de ateş edebilseydik bir şekilde, okumuz falan olsaydı güzel olur diyecektim de yok. Böyle iyi. Bu arada bu oyunun eğer isterseniz iki kişilik, yani ben mesela bunu diğer arkadaşlarla beraber oynayabileceğim bir oyun da var. Bu Kingdom New Lands, o da Kingdom Two Crowns. Crowns diyor bunu herhalde o. Öyle işte, yani bu krallığı mesela iki kişi beraber yönetiyoruz falan, çok güzel. Evet şu an sabah oldu, çok güzel, dördüncü gündeyiz. İşte onu yapabiliriz bu video serisini beğenirseniz. Ama oyun pahalı olduğu için yani 32 lira arkadaşlar şimdi. Doğru değil. Artık bak bu da geldi. Mesela bu da okuyup okuduğu şey <laughs> kitap okuma vergisi. Kardeşim kitap okuma vergisi. Adam kitabını okuyor, vergisini veriyor. İşte şu gemi bir şey tamir etmemiz lazım. Şöyle yapalım o zaman. Ne yapalım, video bitirsek böyle çok şey oldu ya. Kaç dakika olmuş ki video? Bekleyin beni burada, bakıp geliyorum. Hemen bekleyin beni. Evet geldim. Video şu an 11 dakika mı ne olmuş? O zaman bu videoyu bitirelim. Bu arada neyse söyleyeyim hadi. Hadi sürpriz olsun, hadi hadi hadi. Bu arada şey Allah'ım diyeceğimi unuttum ya. Heh, işte krallığımızı başlatmış olduk. Ben şu an hiçbir şey güçlendirmeyeceğim video kapattıktan sonra. Sadece şey yapacağım. Para kasacağım. Yani bunlara işte geyik falan getirtirim boynu üstlerine falan. Bunlar geyik öldürtürüm, para kazanırım. Ya da hiçbir şey güçlendirmem. Sadece sabah olup gece olur falan para kazanırım. Yine her şeyle para kazanacağım. Ben bir dahaki videoyla başlayacağız, öyle söyleyeyim. Şu an kraliyetimizi kurduk. Çok güzel bir şekilde. Bence gayet güzel yani. Şurada da bir kapanış yapmaya gideyim ben. Neyse. Şimdi kendinize iyi bakın o zaman. Hoşça kalın.